Değerli dostlar, selamlar, iyi haftalar diliyorum. İşte yeni ayla birlikte çeşitli ekonomik veriler arka arkaya açıklanıyor. Ee, dış ticaret verileri açıklanmıştı. Burada işte yılın ilk yedi ayında elli altı milyar dolar dış ticaret açığı olduğu ortaya çıkmıştı. E, işte borçlanma e, verileri açıklanıyor gelecek üç ayla ilgili. Burada da Türkiye'nin e, iç borçlanma ihtiyacının artarak devam ettiğini e, görüyoruz. Neye karşın? İşte bugün yine TOKİ'nin yaptığı açıklamayla otuz altı ilde iki yüz kırk iki parça arsa satışı söz konusu. Varlık satışı, e, vergi artışı, piyasaya zam, kamu hizmet bedellerinin arttırılması, yeni vergiler, ücretsiz kamu hizmetlerinin ücretli hale getirilmesine rağmen hala ekonomik verilerde dediğimiz gibi borçlanma ihtiyacı artarak devam ediyor. Ekonomik verilerde bir düzelmenin yerine tam tersi bugün yine e, tekstil sektöründe yapay zekayı ilk kullanan e, köklü şirketlerden birisi daha yine iflas eşiğinde yargıya başvurdu. Yani gerçekten bu kötü gidişatı görmemek mümkün değil ama dediğim gibi birileri görmemekte ısrar ediyor. İşte bugün tüy, e, enflasyon verileri açıklandı. ENAG verilerine göre aylık bazda üç nokta yetmiş beş, yıllık bazda da yüzde altmış altı nokta on beş olarak enflasyon artış, e, enflasyon rakamları ölçüldü. TÜİK'e göre aylık yüzde iki nokta sıfır altı olurken enflasyon yıllık bazda da yüzde otuz üç nokta beş olarak enflasyon rakamları da Temmuz ayı itibariyle ölçülmüş oldu. Tabii Temmuz ayında genellikle biliyorsunuz Türkiye'de işte turizm gelirlerinin artması, işte sebze meyve fiyatlarının mahsul dönemi olduğu için yaz aylarında sebze meyve fiyatlarının çok çok düşmesiyle birlikte genellikle enflasyon rakamları çok iyi gelmesi gerekirken bu süreçte bile enflasyon böyle rakamlarla gelmeye devam ediyor. İşte dediğimiz gibi ekonomide kötü yönetimin ötesinde bir e, durumdan bahsediyoruz. Bu bir kötü yönetim meselesi değil. Ve bir taraftan tabii bu arada dediğimiz ya, dedik ya vergi, işte emlak vergisi artışı söz konusu. Bakın burada da yine belediyeler denmektedir ama e, e, burada değerlendirme komisyonu e, emlak vergisiyle ilgili e, vergi dairesinin e, ağırlığıyla oluşan bir komisyon. Onlar bu e, değer komis-, e, değeri onlar belirliyor emlak vergisiyle ilgili. Dediğimiz gibi yani burada e, bütün yapılan e, çalışmalara rağmen, yani hükümetin aldığı tüm tedbirlere rağmen, bakıyorsunuz aldığı tedbirlere rağmen e, e, borçlanma ihtiyacı artıyor. Ekonomik veriler hiçbir şekilde düzelmiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.